Merhaba arkadaşlar, MyKings Game'e hoş geldiniz. Ben Mertcan. Assassin's Creed 4 inceleme mi desek, şehirde dolaşma mı desek, ne desek. Bir dakika, bu videolarda hep şey çıkıyor. Niyeyse Fraps hep karanlık çekiyor ayarlarını. Ayar nerede lan? Heh, brightness. Bu iyidir herhalde. Evet, bu daha iyi, tamam. Çünkü Fraps hep Minecraft'te falan karanlık gösteriyor videolarda. Herhalde videoları dönüştürdüğümüzden dolayı oluyor. Hadi lan. Heh. Şu işaretlediğim yerin yakında kocaman bir kale gibi bir şey var. Orada gelin isterseniz azıcık adam öldürelim ama önce şunları öldürelim. Oha! Bunu ilk defa sizinle beraber yaptım. Hadi gidelim. Oyun müzikleri falan genel olarak çok güzel bence oyun. Yani oyuna laf yok. Şu haritadan işarette kaldı. Kaldır lan. Kalk kalk, istemiyorum seni. Ha, enter. Tamam. İşim haritadan göstereyim. Şurası kocaman bir kale diye anladım ben. Şu kırmızı yerler düşmanların alanı diyebiliyorum. Ben oha lan, haritada bir sürü vardı, ben yok ettim herhalde. Şu kaleyi alalım istiyorsan sizinle en azından bir deneyelim. Hadi kaleye şimdi girelim. Ağaca tırmanamıyoruz bunda asas. Şey gibi. Prince of Persia gibi. Şu mu? Yok lan, bu düşman değilmiş ki. Ben bu kaleye nereden girmiştim? Hoppa. Gel gel gel. Sen ne istiyorsun arkamdaki? Gel, come on. Ha. Oo, vurdu lan. Abi çok iyi olmuş hareketler ya. Cidden hareketler çok iyi olmuş, yeni dövüş hareketleri. Koş lan assassin. Aha. Aa, olmadı ki ne? Lan kaçar mısın oğlum, ne karışıyorsun? Ya kızlar da karışıyor arada bir, kavga etsinler ediyorlar. Ananın ha. Yemez. Bu da yemez. Oo, çok kalabalık bir ordu geliyor. Çabuk ol. Savaş çıktı. Kalenin yakınlarında savaş çıktı. Evet sayın seyirciler. Ya arkadaş yakın çekime girdi, sinir etti. Hadi lan hadi. Uf, tokat mı attı? Osmanlı tokatı attı. Revelations'tan bir şeyler öğrenmiş. Gerçi karakter değişti ama olsun.
Tamam ya, burası kolay, bunlar normal asker. Bir de profesyonelleri var. Zıpla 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 zıpla. Lan bir kaleye gireceğiz ha. O kadar beceriksizim. Aa, tarla. Bu ne, domates mi bunlar? Bir dakika lan, biz şimdi kalenin içindeyiz. Değiliz. Allah Allah. Nereydi ki? Şuraydı. Ben şurayı işaretleyeyim de biz şuraya gidelim. Yok şura. Bura. Kaç metre? Nerede yazıyor lan metre? Sus lan. Aa. Tamam bir dakika. Aa, arkadan geliyor. Oh. Hop. Dayı öyle olmuyor işte. Tamam ya, öldü gitti pert. Hay ananı, nasıl vurdu ya? Lan arkadaş o kadar E'ye bastık H2. Deli ettin lan. Bu da gitti. Oo. E bunlar çok kolay ölüyor arkadaş. Ben bu kadar kolay istemiyorum ki, hiç zevkli olmuyor. Ya yani bu kadar kolaysa. Ha. Bir tek bunu sevmedim işte. Yapay zeka çok salak. Azıcık zor yapın. Bu kapı niye açılmıyor ya? Ha dur, tırmanırız. Sanki her yerden kapıdan giriyoruz ya. Tamam şöyle. Bir dakika lan, burası benim her zaman gelmek istediğim yer mi? Ya burada bir tane görev vardı normalde. Burası ora mı ama? Tuttu valla. Tamam ya işte kalabalık yeter, bu kadarını öldürsek çok güzel olur. Şşt, gel bakayım. Sus lan. Adam mı oldun lan? Hop. Aile hareketlerine. O ottan arasına da attı, şimdi kimse görmez ölüsünü. Oha, direkt öldürsen daha iyiydi. Ağzına ettin. Yukarıda de. Yuh, sen nereden gördün ki arkadaş? Bir de Portekizce konuşuyorlar diye anladım ben ama büyük ihtimalle yanlış anlamışımdır. Sus lan. Break defans yaparım sana ha. Öl lan. Uf. Nereye gitti lan o? Yok oldu. Hadi gidelim. Bu kadar mı ya? Ha dur, şurada adam var.
Görüyor musun lan? Şşt bak kardeş. Kardeş. Arkana bak lan. Şşt tosuncuk. Saçına sokayım. Ayağına vuruyor, adamın ağzından kan akıyor. Yürü git lan. Ölmeyi bile beceremiyorsun. Düşecek mi lan? Düş lan. Adama bak, sanki anasını satayım. Kıza Romero yapıyor. Ya da Romeo. Ondan yapıyor. Nasıl oturuyor lan öyle? İstesem verir mi acaba? Şuna zıplayalım. Dur, buna buradan zıplayamayız. Ama buradan. Aslında yanlış oldu. Böyle yapmayacaktım. Şu otların içine gir bakayım. Islık da çalalım. Bir yapıyor böyle. Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi lan assassin. Ha. Tamamdır. Çok sessizce hallettik işimizi. V'ye basınca kartal görüşü diye bir şey vardı. Yani Türkçe çevirisinde en azından Revelations'ta kartal görüşü diyordu. Dur, nerede ki lan o? Hadi görüyorsa görsün. Gel lan. Aa abi bir göremedi. Bak. Aa. Dayı beni mi aradın? Gel gel gel. Allah için gel. Aa ne kadar korkarsın lan, kaçıyorsun Allah belanı. Allah geliyor. Sürpriz. Hadi sürpriz. Bayıldı. Öldü. Gözü açık öldü yazık. Hadi gidelim. Bu ne? Burada iyi de. Oo. Ha işte şey. Bazı nesnelerin altından kayabiliyoruz. Örneğin. Olmadı lan. Niye olmadı ki? Niçin? Şeydi herhalde. Shift C miydi? Ha evet, Shift C. Bunu istediğimde yapamıyor mu? Sonra bu tür şeyleri daha... Ha, eğitim olmadığı için doğru. Bir dakika ya, onu daha demin nasıl yaptık? Yine kaymak istiyorum ben arkadaş. Şuradan kay. Ha, oradan kayar. Come on dostum. Oha o neydi lan? Ha doğru, silahçı. Telefon müziği sesi gibi anasını satayım. Ananı siktim. Yuh, niçin ölmedin ki? Sen de M'ye basabiliyorsun yoksa? Silah değiştirsin.
Kılıcı aldım, yumrukla dalıyor. Ha. Ama shield. Ha öyle olmuyor işte o. Ananın için geliyor. Yalnız müzikleri çok güzel. Dayı şimdi ne yapacağız? İşte arkana bak. Allah belanı. Adam ol. İtelerim seni aşağı. Şöyle yüksek bir yere çıkayım. Şehri de göstereyim size, ondan sonra bitireyim videoyu. Trackle ne la ya da tackle. Bir göremedim ki ne yazdın arkadaş. Stil. He, parasını çalıyoruz. Şimdi öldürelim. Hadi gidelim. Yüksek bir yer. Aa düşman. Şunu da öldürelim. Düşman görünce dayanamıyorum ya. Kanki ne haber? Gelmediniz pilavlıya. Ayıp lan. Şu teyzenin üstüne uçsaydım. Oha ne yaptım lan? Hep sansür girdi araya. Göremedim ne olduğunu. İyi de iki kişi öldürmedim ki ben. Niye iki kişini öldürdüm hareketi yaptı? Çok saçma. Sus lan. Kaşar. Dayı bak şimdi, bak sana ne yapacağım. Dur dayı dur, öldürme. Lan bir dur. Ölme. He ölme. Kanki. Sus lan. Dur dur dur. Dur dur, öyle olmaz. Aa geri zekalı mısın Assassin, ne yapıyorsun, kafam mı iyi? Bir sabit dur. Ha. Gel gel gel. Gel samanlıkta gel. Abla. Yürü git lan. Yanlış gördük. Burada niye yangın çıkmıyor? Cevap ver. Öldü lan. İki tokat attık öldü. Oo. Çocuk gibiyim. Tarlaların arasından geçiyorum. Elma çalarım bir de şimdi tam olur. Ne güzel öldü lan. 50 saate adam öldürüyoruz. Eskiden öyle miydi? Bir koyuyorduk ölüyordu. Eskiden buralar hep tutluklu. Tamam şimdi tuttun. Şimdi başka bir şey de tuttun herhalde aynı zamanda. Yok çıktı tamam. Hadi lan çık. Aa süper. Allah. Allah. Tamamdır tamam, sorun yok. Çık bakalım. Bir de kartal görüşü yapalım. Aa kartal. Şurada E'ye basalım da. İşte böyle yerlere çıkıyorsunuz Far Cry 2'deki gibi. E'ye falan basıyorsunuz. O haritada kartal simgesi olan yerlere gittiniz mi oraya tepesine falan çıkıyorsunuz. E'ye bastığınızda harita açılıyor biraz, yani bir bölümü açılıyor. Mesela bakalım ne kadar bölümü açılmış. Hiçbir bölümü açılmamış. Yok şurası açılmış sanki. Neresi açıldı lan?
Siz yapın yapın, onlar işe yarıyordur bir işe. Yoksa adamlar niye koysun? Hadi atlıyorum ve... Şurada düşman var gerçi, onlara mı atlasam? Durun, daha atlamıyorum. Buradan atlayacağım çünkü burası daha yüksek. Ya Allah'ım ya. Neyse tamam. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.